Suriye gibi bir ülkede devlet otoritesi yok olunca bu tür kimyasal silahları garanti altına alacak, yani onları koruyacak nöbetçiler, sistemler, düzenekler ortadan kalkıyor. Çünkü devlet yok, düşünün. Mesela biz bunu Irak'ta gördük. Irak ordusunu dağıttıklarında, iş bitti, devlet yıkıldığında biliyorsunuz büyük cephaneliklerin, devlet mallarının hepsinin kapısı penceresi açıktı. İnsanlar kamyonlarla girip ne işine yarayacaksa mayınları, top mermilerini, tüfek mermilerini, tüfekleri, makineleri aldılar gittiler. Bunların bir kısmı kaçakçıların eline geçti, bir kısmı sıradan insanlar, bir kısmı da terör örgütlerinin eline geçti. Şimdi Suriye'de de böyle bir sistem çöktüğünde şu anda Birleşmiş Milletler'in etkisiz hale getirmeye çalıştığı kimyasalların terör örgütlerinin eline geçeceği kaygısı var. Şimdi terör örgütleri bunları ele geçirirse kullanır mı? Bana sorarsanız eline geçirdiği gün şartlarda müsaitse kullanır tabii. Bunda hiç şüpheniz olmasın. Yani bir yolcu uçağını içindeki bütün yolcularıyla bombaya çevirip on bir Eylül'de kulelere vurmuşsa, vuran bir zihin dünyası, bir meşruiyet anlayışı, bir şey motivasyona sahip bir grup, kimyasal silahları da çok rahatlıkla sivil insanlar ya da insanların kalabalık olarak bulundukları yerlerde kendilerince haklı gördükleri sebeplerden dolayı rahatlıkla kullanabilirler.